Sevgili arkadaşlar, bu bölümde oyunumuza skor sistemi ekleyeceğiz. Arkadaşlar, şimdi bu bölümde puanlama sistemi üzerinde çalışacağız. Ekranda gördüğünüz bu oyun dünyasını daha önceden hazırlayıp kaydetmiştik. Deneyelim. Gördüğünüz gibi kodu W A S D tuşlarına bastığımızda bu oyun dünyası içinde gezinebiliyor ve etrafa ileriye doğru füzeler fırlatabiliyor. Nesnelerden birini vurmak istediğimde, örneğin kaya, iceberg ya da ağaç, füzeyle vurduğumda bu nesneler sahneden siliniyorlar. Şimdi bir puan sistemi ekleyeceğiz. Öyle bir şey yapalım ki kodu bu nesnelerden herhangi bir tanesini vurduğunda ekranın sağ üst köşesine beş puan yazılsın. Bunu nasıl yapabiliriz? Hemen kodunun üzerine gelip mouse'la sağ klik yapıp programla satırına, programla bölümüne geliyorum. Gördüğünüz gibi daha önceden yazdığım programlar birinci satırda kodunun ileriye doğru hareket edebilmesi için gerekli olan satır. İkinci satır sol klik yapıldığı, yapıldığında kodunun yine ileriye doğru füze atması için gerekli olan satır. Üçüncü satıra ise eğer daha fazla diliminden vuruş gerçekleşti, herhangi bir şey, yani sahnedeki herhangi bir nesneyi vurduğumuzda vuruş gerçekleşmiş olacak. Bu durumda ne yapsın? Yap. Bakın oyun dilimi içinde, oyun diliminde bir kupa ve bir scoreboard görüntüsü var. Tıklıyorum. Artı skor, yani skor ekle ya da puan ekle. Kaç puan olsun? Herhangi bir nesneyi vurduğumuzda beş puan ekleyelim. Ve bir renk seçelim. Scoreboard'un rengini seçelim. Örneğin beyaz scoreboard olsun. Sahnede birden fazla karakter eklediğimizde ileride her karakterin rengini farklı scoreboard'da tutacağız. Şimdilik sahnemizde bir karakter var. Onun rengini e, beyaz olarak belirledik. Escape'e basıyorum. Bir kere daha Escape'e basıyorum. Kodu oyun alanı içinde hareket ediyor. Önce bu kaya nesnesini ateş edelim. Evet, gördüğünüz gibi beş puan eklendi. Buzdağına bir füze attım. beş puan daha eklendi. Ağaca bir füze atıyorum. beş puan daha eklendi.
Şimdi puanlama sistemini biraz daha detaylandıralım. Kodu üzerine bir sağ klik yaptım programla. Biraz önce vurduğumuz her nesne için beş puan ayarlamıştık. Şimdi biraz daha farklı puanlar vermeye çalışalım. Gördüğünüz gibi e, puan dilimlerinde sıfır puandan başlayıp yüz puana doğru e, giden e, farklı rakamlar yazıyor. E, ancak arada olmayan rakamlar var. Örneğin on beş puan verme şansım, e, burada en azından tek bir e, dilim seçerek on beş puan verme şansım yokmuş gibi görünüyor. Peki böyle bir şey gerekirse ne yapabilirim? Hemen program satırı üzerinde küçük bir değişiklik yapalım. Önce bu en sondaki beyaz karosunu kesiyorum. beşin yanına artı butonuna basarak bir de on puan ekleyelim. Şimdi bu durumda e, aynı anda hem beş puan hem de on puan verecek. Yani toplamda on beş puan. Hangi scoreboard'a göndereceğiz bunu? Artı beyaz scoreboard'a gönder. Şimdi çalıştırıp deneyelim. Koduyla gidip kaya nesnesine ateş ediyorum. Vurdum. on beş puan scoreboard'a eklendi. Şimdi sahneye birkaç nesne daha ekleyelim ve her birini vurduğumuzda farklı puanlarla ödüllendirmeye çalışalım. Örneğin sahneye bir elma ekledim ama şu anda çok küçük. Onu biraz büyütelim. Büyüt küçültle biraz iri bir elmamız olsun. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Kodu ağaçları vurduğunda artı puan kazanmasın. Tam tersine ağaç vurmak Kodu'ya bir ceza puanı getirsin. Yani eksi puan. Bu durumda kenarında artı işareti olan skor karosunu kullanmak yerine çıkar, yani kenarında eksi işareti bulunan skor karosunu kullanacağım. Çıkar on beş puan. beş puan zaten vardı. Beyaz karosunu sildim. Artı on puan. Beyaz scoreboard'a gönderiyorum. Yani kodu tabi herhangi bir şey değil. Karoyu kestim. Kodu nesnelerden ağaç nesnesini vurduğunda çıkar on beş puan beyaz scoreboard'dan. Eğer vuruş gerçekleşirse Nesnelerde kaya nesnesine artı skor beş puan. Beyaz skor burada. Eğer vuruş gerçekleşti, nesnelerden iceberg'e yine artı skor on puan. Beyaz skor burada. Elma için elmanın biraz daha küçük bir nesne olduğunu düşünelim. Eğer vuruş gerçekleşti, hangi nesneye? Nesneler, elma, artı skor. Nesne daha küçük olduğuna göre daha yüksek bir puan vereceğim. Buna elli puan verelim. Hangi skorboard'a? Beyaz skorboard'a. Evet, şimdi deniyorum. Denemeden önce program satırıma tekrar bir göz atıyorum. Ağaçları vurduğumuzda e, bu bize ceza puanı olarak yansıyacak. Yani skorumuzdan puan düşecek. Eksi on beş puan düşecek. Kayalar, icebergler ve elmalar vurulduğunda nesnenin boyuna göre e, daha yüksek puan kazanacağız. Çalıştırıp deniyorum. Escape. Bir kere daha Escape'e bastım. Kayaya füze fırlattım. Vurduğumda beş puan kazandım. Iceberg'e füze fırlattım. Vurduğumda on beş, on puan kazandım. Elmaya füze fırlatmak üzere biraz geri çekiliyorum. Elma nesnesi bir füze fırlatıyorum. Vurdum, elli puan kazandım. Yanlışlıkla ağaçları vursam bu bana eksi on beş ceza puanı olarak geri dönüyor. Sevgili arkadaşlar, bu bölümde oyunumuza puan sistemini ekledik. Bir sonraki bölümde müzik ve ortam seslerini eklemek için çalışacağız. Görüşmek üzere.